Selamlar, sevgiler, saygılar dostlar. Geldik Wild Wild Riches'tayız. 5K'lık güzel bir kasamız var. Bunu katlamaya çalışacağız. Umarım başarılı olabiliriz. Bu arada arkadaşlar bugün Sahabet'teyim. Yorumlar kısmında Sahabet'in linki olacak. Sizler de oradan üye olduğunuzda abi 111 TL'lik bir deneme bonusundan direkt olarak yararlanabilirsiniz. Abi merdiven taktiğiyle başladık gidiyoruz da şu an için herhangi bir şey yok. Hadi bakalım şöyle sağlam bir Wild Wild alalım. 150 betten bir Wild Wild. Hadi bakalım. Tamam, ver abi ortaya da. Çok güzelsin. Ne verdin sona? Olur güzel be. Çok güzelsin abi. Çok güzelsin. Çok güzel başladık. Çok sağlam başladık abi. Bak direkt kasayı katladık ya. Direkt kasayı katladık abi. Harbiden bu çok güzel oldu. Şöyle bir saysın bakalım. Böyle ilk spinlerden kasayı katlamak var ya, harbiden çok çok güzel oluyor. 6K'ya direkt koyduk. Abi şöyle birazcık daha devam edebiliriz ya. Birazcık daha devam edelim. Şöyle hedefimizi biraz daha yüksek tutabiliriz. Tamam, şöyle tekrardan düşürelim bakalım. Abi bir 15-20 yaparsak güzel olur. Haydi bakalım. 81, 75. Şöyle başladığımız betten tekrardan yukarıya doğru bir çıkalım. 48'den mi başlamıştık? Sanırım öyleydi abi. Bir kere daha attım. Tamam. Yükseltiyorum. Haydi bakalım. Hadi oğlum. Ver abi bir Wild Wild şöyle. Sağlam bir Wild Wild daha. 150'den bir tane daha atar mısın? Yok. Şöyle bir yükseltelim. 180 betten bir Wild Wild. Hadi bakalım bir bonus. Tamam. Ortaya da ver. Çok güzelsin. Ne verdin sona? Hiçbir şey vermedi abi. Sona hiçbir şey vermedi. Işıklar söndü. Ama 1500 lira da buradan olur. Bak biralar da var. 2400. Devam. 210, 225, 240. Şöyle bir 300'ü görelim. Bir kere daha attım. Tamam, artık düşürelim. Hadi bakalım. Şöyle sağlam bir Wild Wild yapıştırıyorsun. Bir bonus bulalım ya. Bir bonus istiyorum abi. Bir de bonus alırsak var ya çok çok tatlı olur. Bir de bonus bulursak dediğim gibi harbiden çok çok güzel olur. Şöyle bir Wild Wild'ımız yok mu? Şöyle bir Wild Wild'ımız yok mu? Hadi artık. Bak tekrar ana kasaya döndük ya. Tekrar ana kasaya döndük. Hadi lan 72, 75, 81, 90, 105, 120 betten Wild Wild. Haydi bir bonus. Yapma be. Wild Wild'ler falan da boş gelmeye başladı abi. Aslında kasayı da katlamıştık. Acaba kaçsa mıydık ya? Acaba kaçsa mıydık?
300 bir kere daha attım. 300 betten Wild Wild. Hadi oğlum ver bonusunu. Tamam, ver ortaya. Ortaya yok abi, ortaya yok. Işıklar söndü. Buradan bir 750 lira. Düşürelim. Düşürelim abi. 210, 180, 150. Hadi bakalım. 105. Biralardan ne aldık? Ne aldık? 1589 lira. Olur, olur, güzel. Haydi bakalım. 81, 75, 63, 60, 54, 48. Başlıyorum yükseltmeye. Bak çevirmeden yükseltiyoruz ya. 75, 81, 90, 105. Hadi lan 120, 135. At artık bak, 150 betteyiz. Çok güzelsin. Hadi bir bonus be. Hadi bir bonus be. Lan bomboş geldi ya. 180 bet. Artık şimdi bir bonus hadi. Lan bonus bir tık üstte kaldı. Şuna bak, para da yok ya. Şuna bak ya, bonus bir tık üstte kaldı. Sağlık olsun abi, devam. Alacağız o bonusu, alacağız. 300 bir kere daha attım. 300 betten yine bir Wild Wild. Hadi lütfen artık bonus ya. Bak yine yok ya. Yine yok. Yine bomboş. Bomboş haliyle 1280 ödüyor. Abi şu Wild Wild'ler peş peşe geliyor. Hadi artık be. Tamam, ver ortaya. Çok güzelsin. Kalsın şu 2.5 olur. Ver sonra mini kal. Lan mini kal sana be. Lan mini kalsana oğlum be. O mininin kalması lazımdı abi. O mininin kalması lazımdı. Şöyle bir saysın bakalım. Kaç K olduk? Yine bir 10K olduk sanırım. Yine bir 10K'mız var. Tamam abi, bak şöyle ufak betlerden birazcık zorlayalım. Sonra kaçarız. Çünkü oyun Wild Wild'ları falan bir ara kesti. Bir şeyler oldu abi. Şimdi aldığımızı da vermeyelim. Seri bir şekilde kazanmış olduk. Güzel bir kazanç oldu. Abi hedef belirledikten sonra hedefin altına kesinlikle düşmeyeceksin abi. Bugün bunu öğrenmiş olduk tekrardan. Çünkü yani devam etsek büyük ihtimal batardık. Oyun Wild Wild'ları falan kesti. Yüksek betlerde bir 2-3 kere üst üste gördük. O halde bile yani kasayı zar zor katladık. Arkadaşlar dediğim gibi aldığımı kaçacaksın abi. Beni izlediğiniz için hepinize çok çok bol bol teşekkür ederim. Değerli yorumlarınızı yorumlar kısmına bırakmayı unutmayın arkadaşlar. Kanala abone olup videoya da like atmayı unutmazsanız çok çok mutlu olurum. Bugün Sahabet'teydim. Yorumlar kısmında Sahabet'in linki olacak. Sizler oradan üye olduğunuzda abi 111 TL'lik bir deneme bonusundan direkt olarak yararlanabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Hepinize bol bol şanslar.